Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Bugün yine aklımdaki kişi videosu çekeceğiz. Aklımızdaki kişi üçüncü kişinin yanında ne yapıyor, ne yaşıyor? Evet, aklımızdaki kişi üçüncü kişinin yanında ne yapıyor, ne yaşıyor? Neler oluyor? Çünkü üçüncü kişi videoları da çok isteniyor arkadaşlar. Bu sebeple üçüncü kişilerle ilgili de video çekmek istedim. Uyumlanırsanız sevgiyle alın, uyumlanmazsanız evrene gönderin. Kesinlikle lütfen ama lütfen üzerinize çekmeyin. Aklımızdaki kişi üçüncü kişinin yanında ne yapıyor, ne yaşıyor? Evet. Evet, bakalım. Evet, üçüncü kişilerin kupa üçlüsü çıktı. Ermiş. İmparatoriçe. Evet, kılıç beşlisi. Değnek altılısı. Joker kartımız var. Değnek kraliçemiz var. Aziz ve değnek üçlüsü. Arkadaşlar, üçüncü kişilere tercih gittiği zaman aklımızdaki kişi orası bir süre mutlu olmuş. Yani ben kazandım, benim dediğim oldu, zafer bizim der gibi böyle bir sevinç, bir kutlama, bir heyecan, hoplama, zıplama, her şey ne derseniz var. Yani kendi aralarında üçüncü kişiler mutlu olmuş. Hani bizim aklımız daha büyük, biz bu işe akıllı hareket ettik, kurnazlıkla hareket ettik, her türlü hareket ettik. Güç benim, kuvvet benim, ben artık bir imparatoriçeyim, bana da bir şey olmaz demiş üçüncü kişiler. Bakın, gücü kuvveti elinde tutan biri. Aklımızdaki kişi sizi gitmek zorunda bırakmış. Bakın, nankörlük yapmış. Üçüncü kişileri sevindirmiş. Siz giderken de arkanızdan böyle alaycı bir tavırla bakmış. Hani o da ben kazandım, biz kazandık. Yani o tarafa yaranmış arkadaşlar. Aslında ikiyüzlülük yapmış. Boş vermiş, deliye vurmuş. Aklımızdaki kişi çıkarları doğrultusunda hareket etmiş. Ayrılırsa çıkarları yüzünden bazı maddi kayıplara uğrama korkusu yaşamış ve çıkarlarına göre hareket etmiş. Bir baba olabilir, geleneksel yapıya uygun bir evliliği olabilir, belli bir otoritesi olabilir, belli kalıpların içinde büyümüş olabilir ve bu kalıpların dışına çıkamamış olabilir.
Aklımızdaki kişi bakın değnek üçlüsü. Ne yapıyor? Bu kadar halt yemiş. Üçüncü kişileri sevindirmiş ama uzaklara bakıyor. Keşke diyor. Yani ben kazandım mı, kaybettim mi diye düşünmeye daha yeni yeni başlamış. Uzaklara bakıyor arkadaşlar. Sizden bir adım bekliyor. Ben kazandım diyordu ya. Aslında kaybettiğini fark etmiş. Çünkü nankörlük etti. Nankörlük bildiğiniz nankörlük. Burada üçüncü kişileri sevindirmiş. Aman böylesi daha iyi demiş. Deliye vurmuş, boş vermiş arkadaşlar. Orada daha iyi olacağına inanmış ama şu anda da ne olmuş? Değnek üçlüsüyle uzaklara baka kalmış. Uzaklaşmışsınız, aranıza mesafeler, yol girmiş olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Aklımızdaki kişi üçüncü kişinin yanında ne yaşıyor, neler yapıyor? Bakalım. Aklımızdaki kişi üçüncü kişinin yanında ne yapıyor, neler yaşıyor? Şimdi ben şu kupa üçlüsünün üzerine bir kart çekeceğim öncelikle. Ay kartı. Yani onları sevindirmiş. Hani bazı şeyler aranızda olduysa da bu bir bakışma bile olsa, hani hiçbir şey yaşamasanız dahi, yan yana gelmeseniz dahi tensel anlamda da bir şey yaşamamış olsanız bile olanı olduğu gibi göstermemiş, korkmuş ve sizin üzerinize atmış arkadaşlar. Onlardan bu şekilde kurtulmuş. Hani onlara hak vermiş, sizin arkanızdan konuşmuş, sizi kötü etmiş arkadaşlar. Evet, şimdi değnek üçlüsüne de bir bakalım. Ona göre ben devam edeceğim. İlerleyen dönemlerde açılımlarımı biraz daha uzun tutacağım. Çünkü böyle istekler geliyor. Aklımızdaki kişinin şu değnek üçlüsüyle baktığı yere bakacağım. Bakın kule. Şimdi burada ne demiştim? Nankörlük etti. Ben kazandım diyor. Yani ailesinin yanında durup bir tercih yapmış. Fakat burada da ne olmuş durduğu yerde? Yıkımlara uğramış. Yaptığı yanlış. Çünkü ortada bir nankörlük varken ilahi adalet bunun yanına bırakmaz. Bırakmaz arkadaşlar. Asla bırakmaz. Bakın yıkılan kule. Bu minareden at gibi niceleri düştü diyor. Niceleri yıkıldı. Ben üçlü kartların üzerine çektim. Ve burada ne olmuş? Yıkımlar olmuş. İstediği gibi gitmemiş bazı şeyler. Şimdi şu geleneksel yapı olan Aziz'in üzerine bir kart çekeceğim arkadaşlar. Bakalım ne oluyor?
Evet. Güç. Evet, geleneksel yapının içinde kalırsam daha güçlü olurum demiş. En azından gücüm, kuvvetim, düzenim bozulmaz demiş. Orada bunu bir güzel ehlileştirmişler. Bakın bir aslan ve yanı başında onu ehlileştiren biri. Ve burada da bir sonsuzluk işareti var arkadaşlar. Sonsuza dek bizim yanımızda kalsın demişler. Evet, devam edelim. Şu zafer kartının üzerine bir kart çekeceğim. Bakalım. Yani zafer olmamış arkadaşlar. Sadece nankörlük yapmış. Bunun bedelini ödemeye başlamış. Yıkılan kule var. Gittiği yerde yıkılmış. Yıkılmış yani. Evet, zafer kartının üzerine de kupa şövalyemiz çıktı arkadaşlar. Demek ki bu tarafa ikiyüzlülük yapmış. Hani bittiğine inandırmış. Ve sizden de çok emin olduğu için ya ben nasıl olsa gidersem o beni kabul eder gibi bir fikri de var. Bu zafer kartı budur. Yani demek ki burada ne var? Aklımızdaki kişi üçüncü kişiye ikiyüzlülük yapmış, bir maske takmış. O tarafa ait olduğuna inandırmış, sizin arkanızdan da ileri geri konuşmuş. Ama ben diyor ona bir kupa şövalyesi olarak gidersem o benim sevgime inanacaktır. Bakalım. İmparatoriçenin üzerine bakalım. Kılıç şövalyesi. Buradaki imparatoriçe sizsiniz arkadaşlar. Bollukta bereketlisiniz, çok kızgınsınız, çok öfkelisiniz. Fakat sizi manipüle etmeye çalışıyor. Bakın karşınıza çıkma durumu var. Tamamen sizin üzerinize atıp kaçmak istiyor bazı şeyleri. Bir tartışma, bir konuşma başlatmak istiyor. Yeter ki diyor konuşalım. İsterse diyor bağırsın, isterse çağırsın, ne istiyorsa yapsın. O diyor bollukta, berekette yalnız ben onu kaybedemem. Kaybetmek istemiyor arkadaşlar. Kaybetmek istemiyor. Ama her türlü oyunu da oynuyor yani böyle de bir şey var. Aklımızdaki kişiye dikkat edin, çok manipülasyoncu. Evet. Şu kılıç beşlisini üzerine aldım. Bakın gene 5 çıktı. Kılıç beşlisi ve değnek beşlisi arkadaşlar. Kavga, gürültü, el alem ne der? Yani bu var arkadaşlar. Evet, size bir hayal kurmuş. Ben gidersem o beni kabul eder. Bu benim için zafer olur diyor. Ama arkasına da şöyle bir baktığı zaman bir sürü laf, söz, dedikodu, kavga, gürültü var. Gerçekten sıkıntıya düşürebilir. Yeniden sizi aynı sıkıntıların içine çekebilir aklınızdaki kişi. Dikkatli olun. Evet. Ermiş kartının üzerine bir kart çekeceğim arkadaşlar.
Bakalım ne diyor? Evet. Ermiş kartında artık böyle kişi bir izdivaya çekilir, düşünür. Bakın burada. İzdivaya çekilir, düşünür yaptıklarını. Zaten burada yıkım var, yıkılmış. Burada da ne var? Bakın çıkan kart. Kılıç dokuzlusu. Gece uykusuzluğu, kaygı, tasa, pişmanlık, uykusuz geceler var arkadaşlar. Bayağı düşünüyor. Yani öyle arkasını dönüp gidiyorlar ama siz evet kırılıyorsunuz, siz ağlıyorsunuz. Sizin için de uykusuz geceler oluyor. Kalbiniz kırılıyor bir kere her şeyden önce. Siz de bir insansınız. Fakat burada kaygı, tasa şu anda onda var. Kavga gürültülerin de içinde. Burada da bir yıkılan kule var arkadaşlar. Yıkılan kule. Bence parasal yönden de bir yıkım var. Ben bu yıkılan kulenin üzerine bir kart daha çekmek istiyorum. Biraz daha açıklasın bize. Ne oluyor, ne bitiyor. Evet. Evet. Tılsımat. Bakın para. Para. Gerçekten parayla ilgili. Parayla ilgili kayıpları olmuş. İstediği gibi gelir elde edememiş. Çok az almış. Yani aklımızdaki kişi bir durumu seçmiş gitmiş ama istediği gibi de kazanç elde edememiş. Şimdi düşünüyor, diyor ki ben ona diyor sağlam bir teklife gitmem lazım ama diyor nasıl gideceğim? Çünkü kendisi de yıkılmış gittiği yerde. Bakın kazancı az, az. Az bir kazancı var. Şimdi şu Joker kartıyla değnek kraliçesinin üzerine bir kart seçeceğim. Bakalım Joker kartı bize ne diyecek? Burada bir güneş çıktı arkadaşlar. Buradaki Joker kartı aklımızdaki kişi, yani nasıl diyeyim? Şimdi şu kartın açılımına bakarak söyleyeceğim. Kendi fikrim nacizane. Zaten ben bakıyorum herkes kendine göre konuşuyor. Biliyorsunuz her tarotçu kendine göre konuşuyor. Bir anda U dönüşü yapacak. Nasıl bir U dönüşü yapıp size arkasını döndüyse şimdi de aklımızdaki kişi aynı anda bir U dönüşü yaparak diğerlerine arkasını dönecek. Kavgaların, gürültülerin olacağını da biliyor. Bunu bilerek yapacak. Çok büyük bir öfkeyle, kızgınlıkla geri adım atacak arkadaşlar. Çünkü umduğunu bulamamış. Yıkılmış. Belki onu bir şey inandırdılar. Parasal açıdan güç, kuvvet bir şeyler söylendi. Çünkü tılsım altında bir yıkılan kule var. Evet, ben şimdi değnek kraliçesinin üzerine bir kart çekiyorum.
Gördüğünüz gibi kupa ikilisi çıktı arkadaşlar. Kupa ikilisi, yani sizinle konuşmak, görüşmek istiyor. Sizinle buluşmak istiyor arkadaşlar. Size bazı şeyleri anlatmak istiyor. Yani mesela ben bunu yaptım, böyle bir tercihte bulundum, gittim. Evet ama ben de çok üzgündüm. Sen üzgündün de ben değil miydim? Gibi bir şeyler, sözcükler kullanabilir sizin kalbinizi kazanmak için. Daha iyi şartlarda gelmek umuduyla hayaller kurdum. Belki de sizinle iletişime bile geçmiş olabilir ara ara. Siz bazı iletişimlere karşılık vermediyseniz, karşılık alamadıysa ki iyi yapmışsınız. Çünkü siz tam arkanızı döndüğünüzde bazı şeyler değişir. Bunu herkese söylüyorum. Bazen uzaklaşmak iyidir. Kişi kendi kabuğuna çekilir, tıpkı Ermiş'te olduğu gibi. Sonra ne yaptığını bir gözden geçirir. Sonra harekete geçer arkadaşlar. Kavga, söz, gürültü, dedikoduya rağmen aklımızdaki kişi, bakın burada güneş kartı çıktı. Hemen altında da joker kartını çekmiştim. Yeni başlangıç, sıfırdan yeni başlangıç. Bakın burada da güneş var. Zaten burada bir güneş görüyorsunuz. Evet. Yeniden hatalarını düzeltmek için gelecek. Her şeyi de göze alacak. Yani sizden yiyeceği dayakları, sözleri bile, her şeyi, ama bakın her şeyi göze alarak size gelecek. Nasıl bir U dönüşüyle pat diye bırakıp gittiyse aynı bir U dönüşüyle geri gelecek arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Aklımızdaki kişi üçüncü kişinin yanında yıkımlara uğramış, yıkılmış, pişmanlıklar yaşamış. Evet, bugünkü açılımımız böyle soru sorarak başladım. Baştan soru sorarak devam ettim. Sizin gözünüzün önünde kartları açtım arkadaşlar. Ne çıktıysa ben kendim naçizane o şekilde yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Size uyumlananlara sevgiyle alın, uyumlanmadıklarınızın içinde mutlaka alacağınız mesajlar vardır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.